Nurettin abi bak sen eşinle de herhalde böyle konuşuyordun.
Kuyu göndermiyor cenazeyi mahalleye, Sarıyer'e.
Bak dinle beni.
Ben orada komşular arıyor.
Benim hem kulağım duyar hem konuşurum.
Cenaze buraya geliyor mu? Gelmiyor.
Nurettin amca.
Bir geliyor, bir gelmiyor. Bir geliyor, bir gelmiyor.
Nurettin amca.
En sonunda cenaze...
Hu hu. Şunu bir dürter misiniz? Nurettin amca. Bak bir şey söyleyeceğim. Sen hep aynı şeyi anlatamazsın. Sen diyorsun ki kızına beni aramadın Kandil'de diyorsun. Ben de sana diyorum ki seni niye arasın? Annesini aldatıyorsun annesinin en yakın arkadaşıyla. Sana bir şey söyleyeyim mi?
He?
Sen benim babam olsan ben seni paralardım be. Sen benim annemin üzerine sağdaki soldaki kadınlarla mesajlaşacaksın.
Allah Allah.
Sen bu tarafa da bir bakıp dinler misin? Daha ne Kandil'de arayacağım seni ya? Sen benim annemle evliyken gidip annemin prensesim dediği kadınla mesajlaşacaksın.
Beni niye aramadın diyor ya.
Annemi vıdı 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 yiyeceksin, parçalarım seni. Ne babası mı kalmış? Hala da beni Kandil'de niye aramadın? Senin boyunca torunun kaç yaşında mesajları bulan torunun?
20 17 yaşında.
20 yaşında torunun var. Senin cep telefonundan kadınlarla mesajlaştığını görüyor.
17.
Seni şeyin başında istemiyor. Anneannesinin tabutunun başında istemiyor. Sen hala daha diyorsun ki Kandil'de niye beni aramadınız?
Müge Hanım anneannenin başında istemiyor da cenaze orayı da
Niye seni arasın?